Allah'ın ilmi olmuş ve olacak her şeyi kuşatmıştır. Allah Tebareke ve Teala'nın zamanın başından itibaren olmuş ya da henüz olmadığı halde olacak olan her şeyi bildiğine, her birini sayıp hesap ettiğine iman etmek gerekir. Kim o geçmişte olmuş olan ve hali hazırda olanlar dışındakileri, yani gelecekte olan şeyleri bilmez derse, azim olan Allah'a karşı kafir olmuştur.
Bu mesele hakkında normalde İmam Berbahari ileride kader meselesinden bahsedecek. Diyecek ki hayrıyla şerriyle kadere iman etmek gerekir diyecek. Acizlik, tembellik, her şey Allah'tandır diyecek. Yani Allah'ın kaderi dahilindedir diyecek. Burada Allah Subhanahu ve Teala'nın her şeyi sayıp yazdığını haber veriyor. Bununla beraber Allah Azze ve Celle'nin ilminden bahsediyor. Yani kaderin mertebeleri vardır. Sadece bir iki tane mertebeden bahsediyor. Ancak ben bunu sadece böyle anlatsam eksik kalır. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle'nin bize emrettiği kaderin dört tane mertebesi var, onu anlatacağım. Öncesinde şunu söylemek gerekiyor ki yine müellif bu sözü bidatçılara reddiye olsun diye vermiştir. Her zaman söylüyorum ya, ehli sünnet vel cemaat ortada bir şey yokken hadi gel ortaya şunu atalım demiyorlar. Birileri bir şey söylüyorlar, reddiye vermek kastıyla insanlar onların fikirlerinin peşinden gitmemesi niyetiyle bu meseleleri söylüyor. Bugün de günümüzde aynı insanlar var mı? Var. Mesela geçmişte Mabet el-Cühenni vardı. Geylan el-Dimeşki veya el-Kaderi vardı. Kader konusunda e, bidata saptığı için ona Geylan el-Kaderi diyorlar. Veya Sümame bin Eşras vardır. Veya Amr bin Ubeyd vardır. Ebul Huzeyl el-Allaf vardır. İbrahim el-Nazzam vardır. İlahiri bir sürü böyle e, alim zikredebilirim ki bunlar İbn Battah el-Ukberi bu konu hakkında bu adamların kaderiyeye saptığı, kader konusunda yoldan çıktığını bize bildiriyor. Birkaç tane isim daha zikrediyor. Bugün de günümüzde var mı? Evet var. Bugün de Abdülaziz Bayındır denilen zındık ne diyor? Allah Azze ve Celle olaylar olmadan Allah Azze ve Celle onu bilmez diyor. Yani kullar bir amel işleyecek, ondan sonra Allah Azze ve Celle bilecek gibi böyle saçma sapan Kur'an sünnetle alakası olmayan, haşa Allah Subhanahu ve Teala hakkında eksiklik izafe eden bir görüş ortaya atıyor ki kendi gibi düşünen birçok insan da bunu kabul etmiyor. Niye? Çünkü adam tek bir bakış açısıyla bakıyor.
Baktığı bakış açısı şu: bazı ayetlerde Allah Azze ve Celle'nin işte bazı söylemleri var. O söylemlere dayanarak sanki Allah Azze ve Celle bilmiyormuş gibi bir mana çıkartıyor o ayetlerden ve Allah Azze ve Celle'nin kullar fiili yapmadan bilemeyeceğini iddia ediyor ki, halbuki ahmak adam şunu düşünmüyor ki bu şuna benzer. Sen dersin ki işte Allah Azze ve Celle'nin ilminin eksik olduğunu söylediğin zaman şunu demiş oluyorsun. Allah Azze ve Celle'nin gücü eksik demiş oluyorsun. Hani biz diyoruz ya sonsuz ilmi vardır ama diyorsun ki kul yapmadan Allah bilmez, haşa. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Veya işte şunu demiş oluyorsun, buna benzer bir şey. Yani Allah herkese rızık veremez. Allah Azze ve Celle'nin gücü her şeye yetmez, haşa. Bak hep bunlar eksikliktir. İlim konusunda da bunu söylemek Allah Azze ve Celle'nin ilim meselesinde Allah'a eksiklik izafe etmektir. İmam Ahmed'e soruyorlar. Diyorlar ki böyle adamların hükmü nedir? Diyor ki her kim Allah Azze ve Celle'nin geleceği veya geçmişi bilemeyeceğini iddia ederse o Allah'a karşı kafir olmuştur diyor. Dolayısıyla bunlar zaten Allah'a kafir olmuş olan insanlardır. Bununla beraber İmam Ahmed yine usulü sünnesinde kadere hayrıyla ve şerriyle iman etmek gerektiğini bize söylüyor. Bununla alakalı diyor hadisleri tasdik etmek, ona iman etmek gerekir diyor. Niçin? Nasıldır? Denilmez, ancak tasdik edip iman etmek gerekir diyor İmam Ahmed. O sebepten dolayı bugün anlatacağımız mesele kardeşler kader meselesi. Kader nedir? Kader sözlük olarak Allah Azze ve Celle'nin her şeyi bir ölçüye, bir miktara göre takdir etmesidir. Şeriat manası ise Allah Subhanahu ve Teala'nın her şeyi bilmesi, takdir etmesi, yaratması, yazması ve dilemesi. Şeriat manası olarak bunları ve daha da biraz sonra anlatacağım şeyleri zikredebiliriz. O sebepten dolayı kader meselesi sahabe döneminde çıkan bir fitnedir. Sahabe döneminde bir, bir iki tane adam geliyor Basra'dan, Abdullah İbni Ömer'in yanına geliyorlar. Diyorlar ki şu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına bir soralım. Çünkü bizim yanımızda öyle şeyler çıktı ki bu insanlar çok Kur'an okuyorlar ama bir kaderin olmadığını söylüyorlar. Yani her şeyin kendiliğinden olduğunu iddia ediyorlar ve bununla beraber kul bu fiilleri yapmadan Allah Azze ve Celle'nin bilemeyeceğini iddia ediyorlar. Abdullah İbni Ömer'e geliyorlar, bu meseleyi soruyorlar. Abdullah İbni Ömer onlara şöyle cevap veriyor. Onları görürsen onlara de ki onlar Uhud dağı kadar altın olsa, Allah yolunda bunu harcasa bu onlardan kabul edilmez.
Ve onlardan beri olduğunu açık bir şekilde söylüyor. Gerek İmam Nevevi olsun, gerek İmam Taberi olsun diyor ki bu apaçık bir tekfirdir. Çünkü kimin infağı kabul olmaz? Allah Azze ve Celle ne diyor? Allah Azze ve Celle münafıklardan bahsederken diyor ki o münafıklar ki onların verdiklerinin, infak ettiklerinin kabul edilmemesinin sebebi Allah ve Resulünü inkar etmeleridir diyor. Yani bunlar birbiriyle ilişkilidir. Allah Azze ve Celle birinin ibadetini, birinin infakını kabul etmiyorsa anla ki bu adam müşriktir ve bu adam Allah'a karşı kafir olmuş olan insanlardandır. Abdullah İbni Ömer bu sözü söyledikten sonra, çünkü o dönem Mabet el-Cühenni çıkmış, kader fitnesini yaymış. Tabi delil getiriyor Abdullah İbni Ömer. Ondan beri olduğunu söyledikten sonra delil getiriyor. O delilde de Cibril hadisini getiriyor. Zaten orada Cibril hadisini birçok kişi duyduğu için o onlara da naklediyor. Orada şunu söylüyor. İman nedir bilir misiniz? İmanı açıklıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Cibril'e. Abdullah İbni Ömer de diyor ki en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi diyor. Yani iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaderin hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmektir. Delil getiriyor. Yani bir adam kaderi inkar ederse imanın esaslarından bir tanesini inkar etmiş olduğunu söylüyor. Bunu inkar eden var mı? Evet, bugün günümüzdeki Mustafa İslamoğlu denilen o Mustafa Zındıkoğlu dediğimiz o kişi kendisi aslında bu hadislerin gerçeği yansıtmadığını, Kur'an'da kader diye bir şeyin olmadığını iddia ediyorlar. O sebepten dolayı diyor ki kader diye bir şey yoktur. Zaten Buhari'deki lafzında bu geçmez, Müslim'deki lafzında geçer diyerek kendi kendine bir şeyler ortaya atıyor. Halbuki Allah Azze ve Celle bir topluluktan bahsederken, özellikle bir kavimden bahsederken bahsediyor, bahsediyor ve diyor ki ve kâne emrullahi kaderen makduran. İşte Allah'ın geçerli kıldığı sünnettir ki Allah'ın emri mutlaka yerini bulan bir kaderdir. Allah Azze ve Celle'nin emri mutlaka yerini bulan bir kaderdir. Yine başka bir ayette Allah Azze ve Celle der ki İnna kulle şeyin halaknahu bi kaderin. Çünkü biz her şeyi takdir ile yarattık. Emrimiz ile yarattık. Bir ölçüye binaen yarattık. Öyle rastgele değil. Dolayısıyla Kur'an'da bununla alakalı meseleler pek çoktur diyebilirim. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam kaderden bahsederken şunu söylüyor. Bir kimse diyor hayrı ve şerriyle kaderin Allah'tan geldiğine iman etmedikçe Ve devamında diyor ki ona isabet edecek olanın mutlaka isabet edeceği, ona isabet etmeyecek şeyin de mutlaka isabet etmeyeceğine iman etmedikçe iman etmiş sayılmaz diyor. Ve la yu'minu abdun diyor. O kul iman etmiş sayılmaz. Buna iman edeceksin. Bu hadislerde geçtiği üzere ki bunu böyle bilmemiz lazım. Biraz sonra bazı nakillerden daha bahsedeceğim. O zaman ne anladık? O zaman bir ön mukaddime yaptıktan sonra şunu anladık. Demek ki kadere mutlak manada iman etmek gerekir. Kişi kadere iman etmedikçe imanı sahih olmaz. Bununla beraber hani biz tevhidi anlatırken diyoruz ki tevhid eski alimlere göre iki kısım, yeni alimlere göre üç kısımdır diyoruz. İşte uluhiyet, rububiyet, esma ve sıfat diyoruz değil mi? Burada biz tevhidi ayırırken parçalara mı bölüyoruz? Hayır, insanlar daha iyi anlasın diye bu meseleler anlatılıyor. Aynı şey kader meselesi için de geçerli. Kader meselesi için de ehli sünnet vel cemaat kaderin dört mertebesinin olduğunu söylerler. Bu dört tane mertebe, bunlardan bir tanesi eğer yapılmazsa, inanılmazsa, gereği gibi uygulanmazsa kadere iman etmemiş oluyor. Kadere iman etmediği gibi Allah'a iman etmemiş oluyor. Yani imanın esaslarını bozmuş oluyor diyebiliriz. Onun için bu mertebelerin her birini iyi bilmek lazım. Bu yine dediğim gibi kader bir tanedir ama onun mertebeleri vardır. Nasıl ki namazın rükunları vardır, şartları vardır, vacipleri vardır. Yine aynı şekilde insanın bazı meseleleri anlayabilmesi için onun mertebeleri, rukunları, şartları olabilir. Evet.